Ahmet Bey, biliyorsunuz son zamanlarda Antep altını diye bir altın çıkmış. Altın fiyatlarının yükselmesiyle beraber insanlar yükseliyor düğünlerde falan takı niyetine takmak için. Daha sonra sattıklarında ise zarar ediyorlar. Bununla ilgili bize kısa bir bilgi verebilir misiniz?
Şimdi Antep altını diye bir şey yok. Yalnız bu cumhuriyettir. 7 gramlık ziynettir bu. Bir de bizim mesela yarım zinet var. Bir de çeyrek zinet var. Bunu devletin basması lazım. Bu kuyumcu işi değil. Yani bunu kuyumcu basamaz. Kuyumcunun bunu basması yasaktır. Biz bunu İstanbul'dan alıyoruz. İstanbul'da salı günü 1 kilo külçe altın daraphaneye teslim eder kuyumcu sektörü olarak. Darabhana da bunların içerisinde 155 tane, 1 kilo altında 155 tane cumhuriyet çıkar. 2 tanesini devlet basım ücreti alıyor. 153 tane paket olarak kuyumculara teslim ederler. Onlar da gelirler. Türkiye'nin her tarafında kapalı çarşıdan bunun dağıtımı olur. Nasıl para basılması yasaksa bu ziyneti de bir vatandaşın veya bir kuyumcunun basması yasaktır. Eğer basılırken yakalanırsa devlet o mala el koyar. Bu yasaktır. Bunu devletin basması, Türkiye Cumhuriyeti'nin daraphananın basması lazım. Ha derseniz ki peki Antep falan oluyor. Bu Kilis'te bunu devletimiz de biliyor. Bunu mali polis de biliyor. Bunu Kilis'te basıyorlar. Sağda solda basıyorlar. Öyle duyumlar alıyoruz. Tabii gözümüzle gördüğümüz bir şey yok. Orada basıyorlar. Adı Kilis işte Antep altını falan diye. Bu ikinci baskıdır. İkinci baskının ya basılması yasaktır. Ha derseniz ki ikinci baskıdan bu darabhane arasındaki fark nedir? Onlar gramından az çalıyorlar. Bir de basımı biraz yanlış basım yapıyorlar. Biz onu ancak kuyumcu ustaları onu anlar. Vatandaş olarak bildiğiniz, tanıdığınız, güvenilir kuyumcudan alışveriş yapın. Size ancak bunu böyle bir tavsiyede bulunabilirim yani.
Peki şu anda nasıl ayırt edebileceğiz biz bunları?
Vatandaş onu ayırt edemez. Çoğu kuyumcular dahi onu ayırt etmekte bazen güçlük çekiyor yani. Devletimizin bu konuda bizim kuyumculuk sektörü olarak yani yıllardan beri bir yarayan bir kanamız. Şimdi bunu devlet, vatandaş bugün Güneydoğu'daki kuyumcular, Doğu Anadolu'daki kuyumcular İstanbul'a gideceği yerde mesela örnek misali Güneydoğu'da belirli bir noktada veya Doğu Anadolu'da mesela örnek misali Güneydoğu'da bir Antep'te devlet bunu basımını yapabilse, Merkez Bankası olarak, darabhane olarak devlet bunun basımını yapabilse Antep'ten Güneydoğu kuyumcuların alması çok daha kolay. Bu sefer Kilis baskısı dediğimiz Antep baskısı ataların piyasaya girilmesini önler. Ama fakat devletimiz, hükümetimiz bu konuda biraz yetersiz kalıyor yani. Ha biz de kuyumculuk olarak sesimizi devletimize, hükümetimize bu konuda duyuramıyoruz yani. Ha devletin bunda vergi kaybı da oluyor yani.
Anladım. Peki vatandaş bunu alırken sattığı zaman ne kadar bir zarar ediyor?
Şimdi bu devletin bastığı sağlam bir altın. Ama o kuyumcu ne basmış, ne etmiş onu bilemeyiz. Ancak onu eritip rapor etmemiz lazım dernekte. Onun haricinde onu bilemeyiz yani. Ha kuyumcu olarak biz onu mesela baktığımız zaman çok sert olduğu zaman yumuşaklığından 22 ayar altın yumuşaktır. Onu sert olduğu zaman zaten kimse onu almaz. Ha yumuşak olduğu zaman onu dartarız. Eğer gramında bir sıkıntı yoksa hurda fiyatını alırız yani. Tabii bunun alışta satışta biraz farkı olur yani. O da vatandaş kaybı olur yani.
Ne kadar bir fark olur?
O kuyumcu mesela altını nasıl basmış? Çok mu pakır katmış? Az mı katmış? Onu ancak kuyumcu bilir yani. Kimisine mesela az şey yaparlar, diğerinde çok aşırı bir şekilde hırsızlık yaparlar. Ne kadar hırsızlık yaptıklarını bilemeyiz ki.
Peki vatandaşa bir tavsiyeniz var mı bu ikinci baskıyla ilgili?
Vatandaş bildiği, şimdi vatandaş 50 lira ucuz ver, pakır ver, vatandaş 50 liranın peşine düşmüş.
Neye dikkat etmeli?
Yani gidin bir güvenilir kuyumcudan alayım, fiyat neyse o şekilde alayım, onun derdinde değil. Vatandaş sabahtan akşama kadar bakkal dükkanına girir gibi kuyumcu çarşısından 50 liranın 20 liranın derdine düşmüş. Bu sefer de kötü niyetli kuyumcu esnaflarımızdan da yani bir şey de diyemiyorum. Alan oluyor yani. Sonradan olma kuyumcu arkadaşlar var. Adamlar 50 lira eksiğine verdiği zaman oradan 400 lira para kazanmış. Vatandaş da alıyor yani.
Anladım. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Vatandaşlardan tavsiyem böyle 50 liranın 20 liranın peşine düşüp de gidip de ikinci baskı atı almasınlar. Güvenilir kuyumculardan alışveriş yapsınlar. Bildiği esnaftan alışveriş yapsınlar. Tavsiyem bu kadar yani.
Şimdi normalde Antep baskısı var. Bu aslında çıkmış diye bir şey değil. Bu usulsüz bir işlem, yani yasal olmayan. Nasıl ki merdiven altı dediğimiz yasal olmayan ürünler üretiliyor. Antep'te aslında düşük ayar değil. Normalde piyasada normal altınmış gibi satılan müşterileri aldatmaya yönelik bir şey yani. Bu suç normalde. Bunu bir kuyumcunun satması suç. Tabii bunu alan insanlar anlamıyorlar. Mesela normal bir halk vatandaş geldiği zaman Cumhuriyeti satıyor. Vatandaş anlamaz ki o Antep mi ya da gerçek altın mı diye. Onun bazı püf noktaları var. Mesela Antep baskısı altın ayarı daha düşük olduğu için, bakırı daha yoğun olduğu için daha sert olur. Yani böyle ele aldığı zaman, bükmek istediği zaman onu çok güçle bükebilir ya da bükemez. Zaten belli olur, çok sert olur. Ama normal altın böyle hafif büktüğün zaman bükülebiliyor yani. Yumuşak bir dokuya sahip çünkü.
Peki başka özellikleri var mı Antep?
Bunu tabii mesela sattığı zaman mesela kuyumcu diyelim ki satıyor normal altın olarak. Alan vatandaş bunu bozdurmaya getirdiği zaman Antep baskısı olduğunu anlayan kuyumcu bundan normal altının düşük fiyatından alıyor. Çünkü Antep baskısı altın ayarı daha düşük. Müşteri zarar ediyor orada. Bu zaten bir suçtur. Bunu hiçbir meslektaşımızın yapmaması lazım. Bilerek ve kasıtlı bir şekilde. Bunu dediğim gibi şimdi biz kuyumcular anlayabiliyoruz. Vatandaş sadece ona verebileceğim tüyo, aldıkları zaman yumuşaklığını kontrol etsinler ve kesinlikle tanıdıkları kuyumculardan alışveriş yapsınlar. Bilmedikleri yerlerden alışveriş yapmasınlar.
Peki vatandaş bakınca da anlayabileceği başka bir şey var mı?
Yani yok, öyle bir yapıyorlar ki aynı birebir Cumhuriyet ya da çeyrek ya da yarım.
Deseninden, baskısından falan.
Onu hani bakınca anlaşılacak bir şey değil. Dediğim gibi eğer bu tarz durumlarla karşılaşmamak istiyorlarsa tanıdıkları bildikleri yerden alışveriş yapsınlar. Misal veriyorum, tanıdığı yerden aldığı zaman bozdurmaya gittiği zaman başka bir yere ona Antep derlerse en azından tanıdığı kuyumcuya gider, der ki ben bunu senden almıştım. Bu Antep baskısıymış. Bunun altın ayarı düşükmüş. Ucuza alıyorlar bunu benden. Bunu değiştir diyecek. Bu kadar basit. Tanımadıkları kimseden alışveriş yapmasınlar.
Peki Antep baskısı alan bir vatandaş satarken ne kadar bir zarar eder? Normal baskıya göre.
Çok zarar eder. Örnek veriyorum, şu an Cumhuriyet satışımız 9200 lira, alışımız 9100 lira. Ama bu Antep baskısı olursa bunu satarken 8700'e 8800'e satar. 400-500 lira arada oynuyor neredeyse.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yani eklemek istediğim, insanlar tanımadıkları, bilmedikleri, güvenmedikleri kuyumculardan alışveriş yapmasınlar kesinlikle. Hiçbir şey bilmiyorlarsa bulundukları şehrin en tanınmış, en eski kuyumcusuna gidip oralardan alışveriş yapsınlar. Altın da en değerli yatırımdır. Bugün mesela Bitcoin, dolar vesaire bu gibi şeylere insanlar yoğunlaşacağına benim kanaatimce mesela altın her zaman günümüzde en değerli yatırım birimi olarak görülmüştür. İnsanlar yatırımlarını altın üzerine yapsınlar.